Selamun Aleyküm. Kanatlı Kümesim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar ve temizlik günü olarak kabul ediyoruz. Tavus kuşlarını dışarı çıkardım. Dışarıda yiyecek bir şey de kalmadı artık ama en azından bir dışarı çıksınlar. Bunların kafeslerini, tüylerini aldım. Yine her hafta yaptığımız gibi her 20 güne bir veya 15 güne bir. Keklerin için çok elleyemedim çünkü keklikler sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Sadece bunlar kaldı. Güvercinler, diğer güvercinler ve Hintlerimiz kaldı. Bu arada videonun başlığında büyük bir ihtimal yeni bir ırk aldım diye yaparım. Tavuk kuşlarından başladık ama yeni bir ırk aldım arkadaşlar. Şimdi bunun altına kum atacağım. Evet, Astrolop. Tahmini 6+2 ama normal astrolop değil arkadaşlar. Bantam astrolop, yani cüce koşin kadar falan. Koleksiyon şampiyonu bunların anneleri. Ayrıca hem koleksiyon şampiyonu hem de normal şampiyonlukları var. Yani biraz üst vasıf olarak diyelim artık. Üst vasıf hayvanlar. Dışarıda çok güzel parlıyorlar ama burada pek parlamıyorlar. Bunlara bir hemen haşlanmış yumurtalı mama yaptık. Onu yediler güzelce. Şu en arkadakinin gagası uzamış. Onu fark ettim. Sonra artık yaz bitiyor. Yani bir tek burası kaldı bir de ya. Temizlemedim. Bu Hintler de güzel. Şu öndeki beyazın hala kuyruğunu yiyorlar. Bunları da tavus kuşlarını bir katalım. Bunları bir dışarıya çıkaralım bence. Bu arada iPhone'lara şey gelmiş. Video duraklatıp bitirme. Bu benim için çok iyi oldu. Hemen ben bunları bir katalım. Çekil kuzum, çekil kuzum. Hadi bakalım. Şu erkek daha yaramazlaşmadı. Bakın sırttaki tüyler öyle bir yeşil geliyor ki. Ya bu tavus kuşunu arkadaşlar, eğer tavus kuşu üretecekseniz, aklınızda varsa veya besleyeceksiniz, gidin yavru almayın. Ama evinize alıştırmak istiyorsanız yavru alın. Ama böyle bir kafeste besleyecekseniz 2 yaşında veya 2 yaşın üstünde alın. Yani eğer sabırlıysanız, her anını görmek istiyorsanız kesinlikle yavru alın. Tavsiyemdir. Beslemesi kolay fakat arkadaşlar üremesi falan çok uzun sürüyor hayvanın. Bu da insanı Bazen soğutabiliyor. İnşallah çıkmazsınız. Şurada açıklık kaldı. Yeni bir kümes daha yapacağım ben. Salma kafes. O yüzden şu an hiçbir yer düzene koyamıyorum. Yani şu anda sürü liderimiz büyük bir ihtimalle şu Pencil Toros. Bakın bunların bilezikleri de şey olması lazım. Mahmuzun üstüne çıkması <laughs> lazım. Şununkini hala fareler yiyor. Tüyünü. Bu da kaşıyor, kanatıyor. Ben sprey sıkıyorum ama bir şeyler bir şeyler işte sürekli. Sultan papağanlarımız çiftleşti bu arada. Bunlar dışarı alışacak olsun. Biz de buraya temizledim. Bunlar bayağı bir yumurtlamış. Ben bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Önceki videoda gösterdim. Hala 7 tane ama. Bunları belki şeye koyabilirim. Tavuk. Grup tavuğa. Bunlar da yani bu kulüplerin kümesine girmiş ama mahvetmişler yine ya. Of. Demek ki mutlular. Yapacak bir şey yok. Kapatalım. Onlar mutluysa biz de mutluyuz. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, yeni ırkımız Bantam Australorp. Bu Hintlerimiz de kuyruklarını çıkarıyorlar. Şükür yani artık gerçekten çok tipsiz gözüküyorlar böyle. Son durumlarımız gayet gayet iyi. Bir sıkıntımız yok. Bir papağanlarımıza geçelim. Bakın Bengal Spinoza aldım. Bir tanesi öldü. Sarıydı bir tanesi. Turuncu sarı gibi değişik bir şeydi. O maalesef kaybettik onu. Şuradaki papağanlar çiftleşti. Sabah çiftleşirken gördüm. Bu albino lutino da bilmiyorum ama eş olacak gibi olmayacak gibi ama albino yoğun bir tüyden çıkıyor şu anda. Yani artık çıkmasına az kaldı. Bilezikli bu arada bileziğini oynuyor. Şu an için son durumlar bu şekilde. Yeni bir ırk daha kattık. Çekilin be. Kuzum. Ne yapıyorsun ya? Bunlara vitamin verdim. Bütün tavuklara verdim. Sadece muhabbet kuşlarına probiyotik verdim.
<laughs> Bunun da yavruları çıktı. Bak. İki tane. Bu Şami ile bu Şami'yi eş yapamadım. Netle. İkisini bir eş yapamadım. Ya bu Şami de bana başka yerden geldiği için. O da şu an aşırı felaket bir tüyde ya. O yüzden tüyden yani çıkmasın. Bu mevsimde zaten tavuklardan, güvercinlerden çok bir şey beklemeyin. Çok kötü bir mevsim bu ya. O yüzden hayvanlar şu anda kendini koruyor. Kendi canını saklıyor. Şu beyaz babasına çok aşırı benziyor. Yani boy, fizik olarak. Mesela bu biraz daha minyon. Bu annesine çekmiş galiba. Poşet yedi. Şu horozumuz güzel olmuş. Bunu zaten bileziklemişim küçükken gelişimi güzel diye. Küçükkenden kendini belli ediyor aslında. Yani imkan ve yer. Bir de vakit. Şimdi imkandan da kötü olan şey vakit. Vakit yok. Bunların hepsini ayrı bir kafese ayırıp zaten şu beyazın şu topallayan şeyi, yani kuyruğu yenilen şeyi, onun ayağında bir sık aksama var. Küçüklüğünden bari öyle. Ayağına baktım, pansuman yaptım. Bir şey yok. Ama neden öyle bilmiyorum. Yani zamanım olsa keşke bunları sürekli bakmaya. 4 tane güzel bir horoz kafesi yapıp da bunların hepsini teklesem mükemmel olacak. Mesela şu sağdaki açık sarıyı, açık kırmızıyı, o çok pratik dövüşüyor o. Yani felaket bir şey o ya. Yani bakın papağan çiftleşiyor. Gözüküyor mu? Ha. Bu erkek daha 6 aylık. Çok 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 küçük bir erkek. Ama çiftleşemeyecek <laughs> galiba. Evet, bu maalesef. Bak Lutino şu anda çok fena. Onun yanına gitmek istiyor. Evet, gidiyor. Bu salma kafeslerde böyle olabiliyor işte. Onunla o çiftleşebiliyor.
Neyse bunlar kendi haline bırakalım. Dışarıdaki kafeslere bir bakalım. Bunun çiftleşmesinde bakmak istiyorum ama yani yumurtalar büyük bir ihtimalle boş çıkar bunun. Pek dolu olacağını sanmıyorum. Sadece gurk basan Hint'i gösterip videoyu sonlandıralım. Çünkü ben de yüklemek istiyorum 10-15 dakikalık video ama burada bir şey var mı? Yok gibi, yok. Allah işte bakın. Bu arkadaki de gurk olacak. Altlarında yumurta var. Bugün yumurtladılar. Bu tavuklar tüyden erken çıktı benim dışarıdakiler. Gençler erken çıkıyor. Yaşlılar bir tık daha geç çıkıyor. Bu şekilde işte son durum. Ördekler aynı. Pensletler. Ya girmeyin şu buzağların yerine ya. Bakın bu buzağı ishal geçirdi. Şu tüy atıyor şu anda. Tüylerini yeniden değiştiriyor. İshalden sonra. Büyük başta bu şekilde. Bunlar büyükbaşın küçüğü. Son olarak yeni ırkımız olan Bantam Wyandotte. Bakın, bakın. Of. Ya bunlar işte alan genişlediğinde böyle kavgalar tabii kaçınılmaz oluyor. Bunları geniş yer haram. Buraya daracık daracık yere katacaksın bunları. Alan genişlediği sürece bunların kötü oluyor. Belki de papağanın çiftleşmesini bozdular.
Toz olmuş her yer ya. Evet, yeni ırkımız bu şekilde inşallah. Bunlar biraz geç yumurtlar. Biraz değil, bayağı bir geç yumurtlar. Büyük bir ihtimalle. Şu an için yavru yumurta beklemiyoruz. Ama yumurtlamaya başladıktan sonra inşallah güzel bir üretim yaparız bunlardan. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.